Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
Never gonna make it.
Isn't it lovely? Alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Irelia aldık. Challenger kaç LP? 600 küsur LP'deyiz. Şu an tam hatırlamıyorum. 630-640 falandır diye tahmin ediyorum. Karşımızda Zed olacak. Irelia aldık mid'e. Irelia ile top 100'deymişiz. Şöyle pick draft'ı yorumlayalım hemen. Darius vs Olaf var. Darius güçlü her türlü iyi oynandığında bence Olaf'a karşı. Nunu vs Vi var. X, Nunu takım hero'su, Vi da tek focus hero. Karşımızda Zed olacak. Irelia Zed matchup'ı da ortada. Kim iyi oynarsa o kazanıyor. Corki Nami bot lane'e Ezreal Lulu'ya karşı. Corki Nami bana göre daha güçlü. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. Maça başlamadan kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Avrupa serverındayız. Şöyle midden gidip bir görüntü vereceğim hemen. Hemen koşuyoruz oraya. Bir late invade denemesi var. Red'i bozdular. Neyse saldık burayı. 2 level oldum. Red'i alamadık. Zed miss bu arada. Zed kayıp. Reset mi aldı?
Zed hala mis. Vi yukarıya deniyor. İlkan gelecek gibi oradan. Çok iyi oyun. Vi onu da kesecek. Hemen bir reset alalım. Mid'e koşuyorum direkt. Şöyle oyun sesine bir bakacağım. 3 yapalım. 5 stays. Direkt agresif oynayabiliriz. Flash'ını aldık. Güzel oyun. O öldü ama ben de öldüm. Aşağıda Darius'a geldi Vi. Ultisi yok Vi'nin. Güzel. Vi ulti. Bir ayakkabı çekeceğim hemen. Koşalım tekrar mid'e. Zed oraya gidiyor. Zed top'a gidiyor. Dikkat edin Zed'e. Zed'in ultisi var şu an. O yüzden biraz daha safe oynayacağız. Lane zaten bana pushluyor. Güzel. W'sunu kullandı. Vi'yi aşağıda gördüm. Darius oynuyorlar. Koştum oraya.
Full stack'im ama reset almam gerekiyor. Vi buraya gelecek. Aa, Vi Ejder'de. Vi Ejder'de. Yetişebilecek miyiz oraya? Koşalım bakalım. Ejder'i aldılar. Mid'i pushluyor Zed. Ben mid'e dönüyorum. Sen de yat oğlum aşağı Vi. Geldim Zed'e. Zed'e geldim. Güzel, onu da kestik. 6-1'e geldi skorumuz. Ezreal'ın ultisi var mıdır? Ezreal'ın ulti atarsa ölürüm şu an. Güzel, Blue'dan da canımız doluyor. Hemen Herald'ı alıyoruz. Ezreal'ı da kestik. Gayet iyi durumdayız. 8-1'e geldi skorumuz. Lulu ne yapıyor? Kurtaramadım. Ultim olsa hepsini keseceğim orada ama maalesef ultim yok. Buranın SS'ini verelim. 3.5K gold'um var. Reset almam gerekiyor acilen. Bir anda reset aldım. Şu an önümüze çıkanı tekleyebiliriz arkadaşlar. Üçlü kuvvetim de bitti. 2 itemim 7K, 7.5K gold'um var. İnanılmaz durumdayız. Aşağıda Darius'a çöktüler. Darius skor çıkarmayı başardı. Onu da kesti. Çok iyi oyun.
Zed kill aldı. Onlarda bir de bulut ejderi var. Güzel oyun. 3'te 3. Gel bakayım 4'te 4. 4'te 4. Ver pentayı, ver pentayı. Saldır. Gelse savaşırdım onunla da. Ah be. Şarj bildirimi geldi. Buraya oynamamamız gerekiyordu. Şimdi rakipte Ninja tabi çektik. Zhonya aldık. Dağ ejderi var. Oraya TP atabilirim bu arada. Geri çekilin. TP'ye gerek var mı? Yok gibi. Zhonya çektik. Ve Sterak'a gidiyoruz. Mid'e koşuyorum şimdi. Aşağıdan Herald'ı saldık. Bakalım bir neler yapabiliriz şu bölgede. Gelin abi buraya. Herald çıkacak 20 saniye. Şuraya toplanmamız lazım. Bak bak Zed buraya gelecek. Bir de pushlayıp. Aa. Gel gel gel. Zhonya'yı bastım, ultisi yok. Vay, bana ulti atarsa şu an tehlike. Hadi oğlum, buraya oynamamız lazım. AFK'mız var şu anda. Aşağıya geliyorum. Onlar oynayalım. Onlar boz onları. Aa, vay arkamızda.
Ah be, flash attı. Geliyorum ovaya. Gelmedi. Gelse ölmüştü. W'm olmasına rağmen ölmedim. Çok iyi oldu orası. Darius gelmiş neyse ki. AFK olsa bu maçı alamayız gibi. O kadar da değil yani. 1v5 atmıyor bu çar. 14 kill'imiz var ama. Hemen reset alıyorum. Sterahım da bitti. Şu an bayağı güçlü durumdayım. Side'a gitmek istemiyorum. Çok gold'da çok öndeyim. 5v5 atıp bitirmemiz lazım bu oyunu ama kapatamıyoruz. İki ejderleri var. Dive olmaz, dive olmaz. Geri çekil. Darius'un canı da az. Geri çekilin. Ben top'a çıkıyorum. Aha. Ezreal'dayım. Beyler beni görün, beni görün, beni görün. Çok iyi ölmedik. Bir canlı hayata tutundum. Şu okyanus ejderini kesinlikle almamız lazım. Yoksa büyük problem olacak. Aa, resetimi bozdum. Okyanusa gelin. Okyanusu almamız gerekiyor hemen. Koşuyorum okyanusa. O okyanus bizim için bayağı değerli. 16-2'ye geldi skorumuz. Gayet iyi durumdayız. Ah be. Erik yiyemedim.
Burası lose mu? Evet, lose'ladık burayı. Okyanus kimde kaldı, bizde. İyi bari. Şu an tek başıma oynuyormuş gibi hissediyorum oyunu. Mid'den iki tane kule alacaklar. Hatta iyi dayanacaklar. Hadi oğlum minyonlar, vurun kuleye. Kuleye iyi vuruyor da minyonlar. Alamayacaklar kuleyi. Base attı biri. Aa, base'ini boz. 1100 canı kaldı kulenin, düşmeyecek. Geliyorum bir de, geliyorum bir de. Geliyorum bir de. Saldır onlara. Saldır onlara. Güzel. Flash'ı yok Ezreal'ın. Bitkinliği de yok. Güzel. Baron'u alırsak gayet iyi. O Ezreal falan burayı oynayacak. Geliyorum oraya. Buzluğa mı çekmiş? Ah be, basic atakla aldı. 100 vuruşa öldüm. Çok fena bir durum. Şimdi Randuin'e gerek var mı? Randuin'e aslında Olaf falan da var. Randuin çekilebilir bu maça da. Ölümün dansı da iyi gider. Ölümün dansı çekeceğim. Yalnız orada bir satış dönüyor galiba. Buradan çok minyon geldi. Orayı pushlamamız lazım. İyi. Zed bir can arkada base atıyor. İyi bir alıp çıkarsak iyi oradan. Oyun Alev Kadime kaldı. Alev Kadime alan kazanacak oyunu. Topa geliyorum. Minyonu pushlama. Topa geliyorum. Supportların minyon pushlaması arkadaşlar hiç iyi bir durum değil. Yani hiç worth değil.
Hemen şu Blue'yu alacağım. Ya da Corki'ye bırakalım Blue'yu. Blue'yla pek işimiz yok. Corki de daha çok işe yarayabilir. Şimdi şöyle bir görüş vereyim. Top'ı bir tur daha pushlamak istiyorum. Olaf'ı düşürdüler, güzel. Zed de düştü. Ha, Vay'ı kapat, Vay'ı kapat. Bitkinlik geldi kafama. Yok yok yok, burası olmaz. Güzel. Ezreal'ı düşürdük. Oyun biter mi? Biter gibi oyun. Minyon yok. Minyon geldi. Oyun biter ya burada. Öldüremedim Lulu'yu. Arkadaşlar çok fena bir maçtı. Hasarımıza bakalım bir. Hasarımı merak ediyorum. 320 ustalık puanı gelmiş. Güzel. 10 LP gelmiş. 650 LP olmuşuz. MVP almışız. Bakıyorum 37K hasar diyor. Gayet iyi. Arkadaşlar bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Yorumlarda da belirtin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.